Merhabalar. Şimdi sizlere ütüyle yapışan desenlerin nasıl uygulandığını anlatmak istiyorum. Bunun için bir tane ütü, e, bu ütünün özellikle ısı derecesi son e, ayarına getirilmeli ve buharsız olmalı. Sonra uygulayacağınız, biz bir bebe battaniyesi aldık. Şu anda popüler olan bir desen. Bakın bu desenlerin aslında orijinal hali bu şekilde. Kenarlarını ve iç bölgesini iyice keseceksiniz şekilde görüldüğü gibi. Mesela buraya uygulamak istiyoruz. Bunu uygularken evinizde kullanmadığınız herhangi bir kumaş olabilir. Onu bunun üzerine böyle getiriyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Ee, ütümüzü yaklaşık on on iki saniyeye kadar bastıracağız. Şurada açık kaldı. Yani gezdirerek yapalım. Evet, bastırdıktan sonra on iki saniye zannediyorum iyidir. Bastırdıktan sonra ee, yavaşça çekeceğiz ama o bir on iki saniye sürsün. Bakın şu e, uygulamalarda özellikle e, uygulandıktan sonra e, mesela kumaşı kaldırdığımızda bir bekleme süresi var. Çünkü motifin altındaki yapıştırıcının soğuması lazım. Ondan sonra ancak test edebiliriz yapışıp yapışmadığını. E, eğer ki diyelim ki uygulamayı yaptık, on on iki saniye diyoruz. E, uygulamayı yaptık ve diyelim ki olmadı. Bakalım mesela şöyle kastediyorum. Bakın biraz yapışır gibi olmuş kumaşa. Hemen kaldıracağız. Uygulama nasıl? Olmuş, evet, biraz donsun. Olmadığını varsayarsak eğer tekrar geri yapıp e, kapatıp tekrar uygulayacaktık ama şu an gerek yok. Olmuş. Biraz sadece soğumasını bekleyeceğiz. Öbür tarafına da başka bir desen uygulayalım. Onu da e, evinizde olmadığını düşündüğümüzden dolayı bir yağlı kağıdımız var bizim. Onunla tarif etmek istiyorum. Onu da şuraya yapıştıralım mesela. Evet, böyle güzel bir ayıcık. Evet, böyle bir yağlı kağıdımız var. Bunun bakın iki tarafı var. Özellikle yağlı tarafı ve parlak tarafını şeklin üzerine kapatıyoruz. Yine aynı şekilde on iki saniye kadar bekletiyoruz. Özellikle ütünün buharsız olması gerekli. Üstünde şeyin, yağlı kağıdın üstünde gezdirirken biraz altı geniş bir ütü olursa olabilir ya da böyle gezdireceksiniz. on iki saniyeyi gördüğünü varsayalım. Biraz daha bekleyelim. Biraz da şurada bak açıkta kaldı desen. Evet, bunun da bakalım olmuş mu? Yavaşça yağlı kağıdı kaldırıyoruz. Bakıyoruz. Evet, e, yapışmış ama e, elime böyle yapıştırıcının şeyi geliyor. Bunu da donmaya bırakıyoruz. Evet, üçü gayet iyi olmuş bence. Donmaya bırakıyoruz. Teşekkür ederim. Bu kadar.